Çıkarttıktan sonra oradan dönüş yapıp öne geleceksin. Evet. Osman'a.
İlk şutundan sonra bana geldi.
Hop. Evet, hızlı kalk. Evet, kalktın, güzel. Güzel. Evet, süper. Bunu istiyorum. Güzel. Ondan sonra bu arkadaki hemen geliyor. Çat çat. Tamam. Hazır. Orada yalnız Umut gibi arkanı dönme sakın. Geri geri dedi. Yan. Hazır. Hop. Haydi bakalım. Daha çabuk, daha çabuk. Gel pozisyon al şimdi. Şimdi. Haydi kaldır. Geç yerine. Şimdi. Evet bak gördün mü? İkisinde de pozisyon hızlı hızlı yakalandı. Niye? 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 Pozisyonu düzgün almadı. Anladın mı? Pozisyon nasıl? Pozisyon nasıl? Bu. Çat çıkartır bu. Bir de bu ayak böyle yaptığı zaman yere de inersin vücudunda. Ama böyle oldu bunu inemezsin. İşte bu ayak böyle yakalanırsa buna inemezsin. Sadece buna gidersin. O da İsterseniz o fileden çıkın da antrenman görülsün. Sakın fileden çıkın.
Çıkın geçin buraya, orası zor bak.
Antrenman çıksın yani. Hazır.
Ben kalktıktan sonra geri geldim, öyle oluyor.
Hop. Haydi kalk kalk. Bir şey söyleyeceğim sana. Sen de hastalık mı kardeşim? Bu hizada gitmek. Sen bu hizada çıkamıyor musun? Sen hep bu hizada mı topları çıkaracaksın? Yani bu hizada mı çıkaracaksın? Sen bunu çıkartamayacak mısın? Ya bir sağ şu vücudunu bir çık. Yaylan bakayım şuraya kadar bir ya. Hemen atıyor erkekler. Sen de havada kalman bu kadar. Sude bile bu kadar kalıyor. Ya bu kadar zaman zarfı. Sen niye bu kadar kalıyorsun havada? Hemen niye düşüyorsun? Bir zorla hemen bırakma kendini yere. Nereye gidiyoruz ya? Hazır. Hop. Evet haydi. Ha işte onu demiyorum, onu demiyorum işte, onu demiyorum işte. Onu demiyorum. Oraya bak, oraya pozisyon alacaksın yan yan. Ha, bu. Çünkü görüş açı bu. Al şimdi bana pozisyon. Al şimdi bir. Evet gel şimdi pozisyon al.
Hemen geri geri kapağı geri gel.
Gel. Şimdi iki. Bak yine bıraktın. Bırakma erkenden kendini oğlum. Erkenden kendini yere bırakıyorsun. Hızı bu. Kalkış bu. Niye hemen bırakıyor, teslim oluyoruz biz ya? Hadi abi. Hop. Evet hadi.
Aferin. Bana bana bana, evet evet evet, süper.
Daha çabuk kalk. Daha çabuk kalk.
Hemen malzemeleri düzelt, malzemeyi düzelt.
Daha çabuk kalk. Pozisyon al. Haydi. Bir. Pozisyon al. Geldin. İki. Evet güzel. Sude oralara bakma. Buralara bak.
Ömer yuvarla bana.
Çocuklar kenarda ben sizi niye tutuyorum? Kenarda. Yardım edin diye değil mi?
Yuvarla. Siz oradan bana yuvarlayın, ben bu tarafa atarım.
Kapak gitmiş, kapağı ben mi düzelteceğim ya? Emre organize et şurayı. Hazır. Hadi Metehan. Hadi. Haydi oğlum. Aferin Metehan. Yan yan yan. Unutma.
Gel.
Olmaz. Biz böyle gol yemeyeceğiz. Biz o top gelirken elimizi vurmamız lazım. Geldiği zaman burada yatmayacağız artık. At hocam. Burada yatmayacağız geldiğimizde. 100 defa tekrarlıyorum, tekrarlıyorum, tekrar. At hocam. Biz burada yatacağız. Topu önceden keseceğiz. Al başımıza iş alıyor işte Karadeniz arkadaşlar. Al çizgide olursan başını iş açıyor işte. İş açıyor. Ne yapıyor? 1-0 yenik başlıyor lan. Çıkartabilirse çıkarsın takım ondan sonra. Başlamayacağız lan 1-0 yenik. Hazır. Hop. Oldu, güzel oldu, sıkıntı yok. Kaldırdın, dediğim gibi öne çapraz. Evet bu. Aldı pozisyon şimdi bana. Bekle. Şimdi bir. Evet. Pozisyon al.
Metan şimdi gel geri, gel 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 gel.
Mert Bey'den dönüş. Al pozisyon.
Şimdi.
Şimdi iki. Aferin, bu alkış güzel. Ver.
Yuvarla Ömer.
Düzelt kapat, düzelt kapat, düzelt.
Onu da yuvarla kanka.
Evet hazır.
Oo geldi benimki.
Ya bu rezil eşofmanı nereden buldun Mert?
Ya hocam ya karıştırdım şeyleri.
Hazır. Hop. Bekle, bekle, bekle. Ayağın kaydı. Ver. Ver.
O topu yuvarla da üstüne düşme.
Ayağının kaymadığını ben de biliyorum. Hazır. Hop. Evet, al pozisyon şimdi.
Enes bana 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 bana.
Yine kaydı ya.
Pozisyon aldı şimdi bir. Bir tane çıkar be hadi artık be. Ha, bir tane çıkar be.
Osman hocam.
Çok yan yana koyma. Kimde sıra haydi.
Emre, Umut yapmıyor ya.
Umut haydi. Hop.
Umut bir hocaya bir bana. Oo güzeldi be. Bana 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 kafanı eğme.
Kamerayı birazcık daha böyle alsak,
Kafanı eğme.
Güzel.
buraya alsak aslında daha iyi olmaz mı?
Güzel, daha önce kes.
Yakın al.
Buraya top gelebilir. O yüzden kendini şuradan durma.
Biraz da uzaklaşma.
Yakın olur da hani sayfa bazen buraya geçiyor ya.
Şuradan dur. Benim tuttuğumdan öğrenme. Tamam.
Yok yok. Al.
Gel gel.
İyi oyun.
Gel. Geç. Gel. Evet hazır. Hop.
Mert bana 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 gel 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 gel.
Ne oluyor arkadaşlar? Niye bu kadar yalnız kaydı bugün ya? Hadi pozisyon al. Hadi bir.
Gel hemen geri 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 evet şimdi.
Hadi iki. Aferin oğlum.
Osman hocam.
Yuvarla bana.
Onlar buraya.
Yuvarla bana. Yuvarla gel.
Hop.
Buradan.
Hadi Harun.
Buradan kızıyor ya.
Harun bana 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 gel şimdi. Gel.
Oldu bak bu. Tamam çıktı antrenman. Şimdi çıksın bakayım hadi.
Atın. Ha.
Tamam bu.
Harun gel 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 gel.
Bu. Geldim. Şimdi hadi. Evet olsun, sıkıntı yok. Güzel güzel güzel. Güzel bu. Hop.
Tutmaya çalışma şimdi.
Aferin be.
Tokat. Tokat.
Gel gel gel.
Evet bu. Bravo. Pozisyon al. Dikkat et. Hadi şimdi. Evet. Daha iyi pozisyon al. Daha iyi. Al. Bak şimdi al. Al kaleyi kapa. Şimdi bu. Şimdi. Evet. Tutmaya çalışma. Tokat. Tutamıyorsun. Tuttuğun top rakibin önünde kalır. Sağlam tokat.
Yuvarla yuvarla Ömer. Bana yuvarla.
Kimse elde ben de top mu tutacaksın?
Gelen topları bana verin ki.
Onu çek buraya tarafı. İşaret çok öne gelmiş. Evet. Hazır. Hop. Haydi.
Güzel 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 güzel. Metan bende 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 bende.
Topu çek oradan. Bakma Ömer. Bakma Ömer. Evet. Daha çabuk. Daha çabuk.
Ömer.
Bekle. Şimdi pozisyon al. Bekle. Şimdi bir. Evet. Kalktın.
Kalk kalk.
Kalktın. Pozisyon al. Bekle. İki. Evet. Müthiş. Bak ona bile dokundun. Bravo.
Bravo.
Hazır Enes. Çabuk çık Mete.
Gel bak gelsin gel bize ayak.
Hop. Haydi oğlum.
Ah!
Ya şuna bir başlayalım artık hadi ya.
Evet çok iyiydi be.
Hadi iki bugün maç yok hadi. Hop. Ha çıktı.
Hepsini be.
Çıktı. Osman'a bak Osman'a.
Gel.
Daha önce düş. Daha önce düş. Burada bekliyorsun bak.
Ya bu halı kulüple mahvetti beni ya.
Burada topu bekliyorsun. Burada boyunun dezavantajını avantaja çevirmen lazım. O yüzden çabuk seri hareketler ve buradan patlama hemen.
Aynı top olsun diyor ya. Sen onu o tarafa at. Öbür tarafa at abi.
Bak şurada aldın dönüş. Burada buraya değil. Buraya patlama. Burada kesmen lazım. Kesemezsek sıkıntı. Aynısını yap. Osman hazır.
Bana dön.
Dönüyor gibi yap Osman'a. Hop.
Bana dön. Evet gel gel gel.
Ne oldu bugün ya bu ayaklarına?
Hocam çok ayağa kayıyor ya.
Ha?
Hocam kayıyor.
Bence çok hoca var. Sıkıntı yaratacağım konuşmamda da. Neyse.
Farklı sebeplerden. Haydi haydi haydi.
O ayak kayması sıkıntısı başka.
En baş mı?
Hazır. Hop.
Gülme.
Hazır. Arkadaşlar bir daha karşıda hepiniz 50 şınavınız var.
Haydi haydi.
Hazır.
Hop.
Hop. Evet çıktı. Al pozisyon şimdi bana dur. Hadi bir. Aferin aslanım. Pozisyon al.
Aferin be.
Bekle.
Enes.
Hadi. Aferin oğlum.
Harikasın.
Be.
Harika harika.
Hazır hadi bakma birbirine. Hadi kimde? Hop. Haydi bakalım. Harika. Topu kurtar hemen Aldım.
Çıkar onu. Çıkardı be.
Daha önce. Güzel. Güzel orayı. Güzel orayı.
Yuvarla.
Hazır.
Sen bana at bana at.
Bana ver
Orası sakat.
Hop.
kafan yerde olmasın.
Haydi bakalım. Bravo oğlum.
Aferin.
Osman'a bak.
Ben gel.
Bravo. Devam devam devam. Al pozisyon. Hadi hop. Aferin oğlum. Aldı pozisyon. Al pozisyon. Hadi. Hop. Ya bugün ne bunlar ya böyle? He?
Ha bu halıyı buraya koyuyor. Ben buraya
Yağ dökmüşler hocam oraya.
Bak
Yağ dökmüşler.
çekiyorum.
ayağımın altı krampon yok. Bak krampon yok ayağımın. Geldim. Bak hiç.
Kendiniz basarken sağlam basacaksınız. Kuvvetli basacaksınız.
Hocam onlar daha dönerken atlamaya çalışıyor onlar.
Bizde Emrah Tanta vardı, Emrah Tanta. Türklerin yardımcısı bir tane. Ondan önceki sene. Biz de birincilikte. Copa Mondial'in ileri kramponlarını giyerdik. Altı çivili. Çamurda düşmeyelim diye. Kaymayalım diye. Şimdi normal bizim şu kramponların çoğu şimdi vıcık gibi kayar çamurda. Emrah Mondial geldi. Mondial'in altı bile çok kısadır. Hasarlı Mondial giyen var mı önce? Eski. Mondial'in bak krampon. O çamurda bir kere bile kaymazdı. Ama böyle lap lap basar diye. Yere sağlam basın ya. Yumuşak olmasın.
Harun.
Hocam şey diyorlar, bu kramponların altı yuvarlak olursa daha iyi diyorlar. Böyle
Yani suyun için kramponları var işte.
üçgen olursa iyi değil diyorlar, doğru mu?
Üçgen şey. Üçgen ve yüksek olanlar çim kramponları. Hazır. Hop. Çıkar bunu be. Bravo.
Oo ne gördük be, ne gördük be.
Düş. Hayret. Bravo. Pozisyon al şimdi, bekle. Erken gitme. Hadi şimdi. Evet abi kalktın.
Harun bir daha, bir daha geri gel, bir daha geri, evet.
Kalktın. Evet şimdi haydi abi. Bak gördün mü nasıl kandırıyorsun kendini? Nasıl kandırıyorsun görüyor musun? Kandırıyorsun kendini oğlum. Ezber çalışıyorsun ezber. Sen zannediyorsun ki ben önce gidersem çıkartırım. Adam oraya vurmadı, ortaya vurdu abi. Sen ama gittin buradasın. Ne oldu? Önce topu takip. Zor top. Yiğit. Hop.
Çıkarır hocam Yiğit.
Aferin oğlum. Ha, hep bir konu, tamam mı? Düşür onu hep.
Manitası, manitası.
Harika. Geldi şimdi bana. Bu bana kıçını döndüm, bana hiç manı ifade etmiyor ki bu iş. Bana poponu döndüm, hiç manı ifade etmiyor bu iş. Hazır. Haydi. Haydi, haydi.
Harun, Harun.
Haydi.
Az yukarıdan be.
Haydi. Hazır. Hop. Haydi bakalım. Heh, oldu sonunda. Bravo.
Tamam çıktı be. Ben.
Ayağını çek, ayağını çek. Evet hızlı kalk. Al pozisyon şimdi, bekle. Güzel çalışma çıksın.
Hemen düzeltin orayı.
Haydi bravo. Al pozisyon. Al şimdi hadi. Evet aslanım. Bak Metehan da burada güzel.
Şu.
Metehan şurada biraz dağınık. Heh geldi kaykaycı.
Tamam ben bile buradan bakıyorsun.
Hazır.
Sana göre açacağım çünkü.
Topları kim koyacak?
Batuhan o topu tutunca ne oluyor? Koyuyorum hocam buraya.
Hop. Haydi bakalım. Harika.
Hanımın gözü be Enes çıkmadı be.
İstediğim oldu. Sıkıntı yok.
Ben Enes ben.
Sıkıntı yok. Güzel. Bu da güzel. Bu da güzel. Al bana pozisyon, dönme. Haydi. Haydi oğlum.
Dönmedi hocam, dönmedi hocam.
Güzel. Güzel güzel. Aldı. Bunu çıkar. Aferin oğlum.
Yuvarlak.
Umut'la dinlen. Diğer grup hazır. Anladınız mı olayı? Duruş yerlerini, nasıl döneceğinizi, nasıl sağlam basacağınızı.
Grup buraya topları ayarlayın, biz kenardan atalım hadi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Biz friki'nin dersini gördük değil mi kaç defa? Topu koy şuraya.
Biraz daha götür. Orada. Tamam, orası iyi. Sol, sol, biraz daha sol. Sol, tamam. Baraj burada. Gel bakalım buraya. Gelin bakalım.
Aa, şeyin golü mü?
Baraj kuruldu. Tamam. Emre sen de baraja geç.